Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün T D M haritasında G altmış altı C ile oynayacağız arkadaşlar. Bu silver olanı, gol, gümüş olanı yani. kırk mermisi var. Oy. Çok değişik bir ses var la bunda. Oğlum o kadar menzili yok mu bunun? Menzili yok silah. Menzil olmayan silah üretmişler. Öleceksin mi artık? Ne yazdılar la onları okuyamadım. Aa, buradaymış reis ya.
Tam kafadan.
Çok ses çıkarıyor. Abi hala video çekiyor musun? Normalde çekiyorum yani. Ne sekiyor be arkadaş. Ondan kaçamam işte. Sen de bundan kaçamazsın.
İki kişi.
Orada bir sinipli arkadaşımız var.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Seri headshot. Nerede la? Mermi var diye aldım. Puan ürünü bu ya.
Seri katil.
Beni hafife alma dostum. Tabanca oynama. Ağzına tüküreyim ya. Zıplayamadım elimde silah varken.
Seri katil.
<laughs> Tamam. Bir daha deniyoruz hadi. Bismillah. Maraton gibi abi bu ne ya? Böyle harita mı olur? Haha, beni takip ediyor.
İki kişi. Tam kafadan. Seri katil. Kas koruması.
Seri katil.
Topuk. Anam! Değmedi. Abi ya. Bıçak nasıl değmiyor? Oğlum sal adamı, ne yapıyorsun manyak mı? Beni es geçti, adama saldırıyor direkt. Yam yam. Aa, beni öldüren adam.
Üç kişi.
Ulan merminin biteceği zamanı buldu ya. Yetişiyormuş la oraya.
İki kişi.
Kanka yavaş sık ya, can kalmadı ya.
Üç kişi. Seri katil.
Oğlum ne yaşıyoruz biz ya? Kimlerle oynuyorum ben?
Seri katil.
on bir can. Bununla yapsak yapsak üstten iş yaparız ama birini geldiğini gördüm sanki. Benden önce gelmiş abi. Oğlum silahın hasarı mı çok fazla? Kafana. Oğlum ya. Nasıl bir kafa yapın var senin?
İki kişi. Üç kişi.
Bak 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 ezberlemiş yerimi oraya bomba atıyor.
Seri katil.
Ölmüyor lan. Biz öldük. Maç bitti. Abi bir silahla da yirmi yedi kişi öldürmezsin ya.
Mavi takım kazandı.
Gene iyi vurmuşuz ya. Evet arkadaşlar, çöl kampıyla devam ediyoruz. Uzun zamandır çöl kampı da oynamıyordum. İyi oldu ama. Aldın mı onu? Sisin içinden de hile demeseler.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil.
Bomba geldi sandım ya.
Oğlum bombayı niye açtınız ya?
Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Allah Allah.
Seri katil. Seri katil.
<laughs> Oğlum ne oluyor? Bir tane vurayım ölüyor adamlar.
Seri katil.
Mermi bitecek.
Seri katil. Seri katil.
<laughs> Dürbüne gerek yok abi.
Seri katil.
Silah sekme çok az.
Seri katil.
Hayda.
Seri katil. Tam kafadan.
Mermi bitti.
Seri katil.
G otuz altınız var mı?
Seri katil.
Kanka. S C mi var? Vallahi ya.
Mavi takım kazandı.
on sekiz kill. Kaç dakika sürdü ya? iki dakika sürdü herhalde. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmaya gerek yok. Tadımlık bir video olsun. Ama bunu normalde de kullanıyorum arkadaşlar. Silaha alıştığım için böyle rahat oynadım. Ünvan olarak normal saldırı, bomba atış, bomba patlama ve bomba hızı veriyor arkadaşlar. Patlayıcı komutanı kullandım. Özel birlik mensubu. Rush atarken bomba atıyorum. Rush keserken de bomba atıyorum. O yüzden kullanıyorum. Dereceli de klan bir işe yarıyor. Tavsiye edebilirim. Bas çek yapıyorsanız zaten silahın sekmesi minimuma iniyor. Silah tepme kontrolüne falan gerek yok. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.